Garnitürlü bulgur pilavı için malzeme listemiz. bir adet soğan, bir buçuk su bardağı pilavlık bulgur, üç su bardağı tavuk suyu, iki yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı sıvı yağ, bir su bardağı haşlanmış bezelye, iki adet havuç, bir diş sarımsak, bir adet patates, yarım bağ dereotu, yarım limon, bir buçuk tatlı kaşığı tuz. Ve sıra geldi Kadriyeciğim garnitürlü bulgur pilavına.
Evet canım.
Hep bulgur pilavını böyle mi yaparsın?
Yani çok çeşitli yapıyorum. Salçalı, domatesli, biberli yaptığım da oluyor.
Hı hı.
Böyle de çok güzel oluyor garnitürlü de.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. Öncelikle soğanımızı küp küp doğrayalım bir.
Hı hı.
Bana biraz oraya sıvı yağ gezdirebilir misin tencereye?
Doğru. Tereyağı çabuk yanıyor.
Hı hı, o yüzden önce bir sıvı yağ çevirmemiz gerekiyor. Bunları alabiliriz. Hemen şöyle alıyorum.
Çok alıştık değil mi o tahtadan böyle dökmeye?
Evet, evet, evet.
Ben, biz de böyle kaplarımıza koyarak döküm işlemini yapıyoruz.
Evet canım. Evde alışık olunca öyle hemen pratik.
Hı hı.
Evet. Ben senden rica etsem o sırada havuçlarımı ben küp küp doğrayayım.
Çok teşekkür. Ay vallahi şu patlıcanlar yelpaze şeklinde ya, çok hoşuma gitti. Ben e, İspanyol tarzını çok seviyorum.
Değil mi?
Zaten biliyorsun kardeşimle de öyle meşhur olmuştuk Evlerin Önü Boyalı Direk türküsüyle.
Evet. Evet, evet. Şimdi ben sana bir sır vereceğim. Aslında sır olmuyor da işte e, paylaşayım yani sizinle, öyle diyeyim.
Anı mı?
Evet, anı diyeyim. Siz ilk çıktığınız zaman var ya Öykü kardeşinle.
Evlerin önü boyalı direk.
Heh, evet.
Hı hı.
O çıktığında
Evlerin önü boyalı direği söyler misin dermişsin sen. <laughs>
yok öyle demeyeceğim de öyle demeyeceğim de.
Ne diyeceksin?
Ee, şimdi ilk çıktığınız zaman ya dedik ki e, annemle falan, annemle babamla, ya bunlar İspanyol ama ne kadar güzel Türkçe şarkı söylüyor. Gerçekten sizi İspanyol zannettik biliyor musun?
Harika.
Vallahi ama e, çok güzeldi.
Ay inanmıyorum ya, çok tatlı.
Evet.
Demek İspanyol zannettin bizi ve ne güzel Türkçe şarkı söylüyorlar.
Evet. Sonradan Türk olduğunu öğrendik işte, Karadenizli Türk falan.
Ay çok şükür, evet Karadeniz, evet değil mi?
<laughs>
Hele sen anlat Karadeniz'de Asiye ile.
Evet. Onda tavan yaptı.
Doğru, hem de şey küçük Trabzon'da benim. Yani İstanbul doğumluyum ama Trabzonluyum, Karadenizliyim.
Çok güzel.
Biraz da baba tarafından Azerilik var.
Evet canım.
Hı hı.
Hmm.
E, İspanyol müziğine çocuk yaşlarda ilgi duymaya başladım.
Evet, ben de onu merak ediyorum. Nasıl yani ortaya çıktı?
Evet evet, çocuk yaşlarda ilgi duymaya başladım. Kardeşim de çok e, iyi gitar çalmaya başladı.
Evet.
Tabii ki türkülerimizi söyledik çünkü e, bizim topraklarımızın kültürel zenginliği hem yemek anlamında hem de şarkı türkü anlamında bu dünyaya ders verecek nitelikte.
Evet.
Hem mutfağımız çok zengin, zaten biliyorsun Osmanlı mutfağından bu yana çok zengin.
Kesinlikle. Evet, evet canım.
Soğanlarımız hatta şey yapmak üzere, kararmak üzere hemen ekliyorum.
Heh, evet, hemen ekleyelim canım onları.
Oh! Şimdi tereyağını ne zaman koyacağız?
Tereyağını, sen onu biraz çevir, hemen ekleyeceğim ben.
Tamam.
Şimdi bezelyesini de verelim.
Tamam.
Ben sana vereyim, onu da ekle canım.
Hı hı. Efendim garnitürlü bulgur pilavı yapıyoruz. Biliyorsunuz aslında bulgur pilavını çok çeşitli yapıyoruz günün yemeğinde. E ben de çok seviyorum böyle alışılagelmişin dışında tarifler vermeyi. Her evde bulunan malzemeler aslında.
Tabii ki evet, pratik.
Kesin hanımların, bizi izleyen hanımların kesin buzluğunda vardır bezelye.
Evet, yazdan koyuyorlar zaten biliyorsun.
Aynen. Vardır. E patates, havuç zaten.
Aynen canım.
Şimdi tereyağını ekliyoruz.
Hı hı, tereyağını da koyalım.
Hı hı. Sonraki aşama ne Kadriyeciğim?
Canım ondan sonra bulgurunu ekleyeceğiz.
Hı hı.
Tavuk suyumuzu vereceğiz.
Bulguru da böyle kavuracak mıyız biraz?
Ben hemen e, hafifçe kavururuz. Birkaç dakikada onu kavuralım. Ben şimdi sana sarımsağını da veriyorum. Bir diş sarımsak da lezzet katıyor bulgur pilavına.
Ha tamam. Peki bir şey diyeceğim bak.
Buyur canım.
Vallahi en sevdiğim şey. Böyle pişmeye yakın tamam e, dereotunu koyacağız da biraz böyle nane de koyar mıyız içine?
Heh. Olur. Hatta taze nane olsa daha da güzel olur.
Ay çok güzel, tamam. Ben çok seviyorum bulgur pilavını naneli.
Evet. Ben hemen sana sarımsakları yetiştiriyorum.
Ay vallahi şeyi de çok merak ediyorum ya, patlıcan kebabını.
O çok güzel oluyor. Efsane oluyor gerçekten.
Evet.
Heh. Hemen canım bunu da vereyim ben sana. Bulgurunu da vereceğim.
Ee, başka böyle bir hani anın var mı kızınla falan?
Vallahi kızımla şöyle bir anımız var.
Böyle mut, komik mutfak anısı.
Ya işte evet, yani biz aslında aileden, kökten mutfakçıyız öyle diyeyim. Öyle. Çok seviyoruz mutfağı.
Hı hı.
Kızım da küçük yaşından itibaren mutfağa girdi.
Hı hı.
Çalışan annelerin çocuklarını bilirsiniz, anahtar boyunlarında fix, o şekilde gelirler.
Evet. Hı hı, evet.
Bir gün işte yedi sekiz yaşlarında falandı. Ben okuldan geldim, o benden önce geliyordu okula.
Hı hı. Eve anahtarıyla kendi giriyor.
Geldim her neyse, evet aynen kendisi girmişti.
Ah yerim, kıyamam. Sen çalışıyorsun o sırada.
Evet evet. Hı hı. Geldim, geldi dedi ki bana, anne dedi ben sana bir sürpriz yaptım dedi. Ne yaptın dedim. İlk yaptığı yemek pilavdı Öykücüm. Şok oldum.
Aa, bravo.
Ondan sonra güya kendince süslemiş. Ama nasıl süslemiş biliyor musun?
Ya.
Ben küçük bir lahana almışım, beyaz lahana. Dolma yapacağım diye.
Evet.
Onu göbek salata zannetmiş.
Evet. Ah yerim ben.
Ondan sonra ne yapmış biliyor musun? Pilav pişmiş, demlenmiş ya.
Hı hı.
Kendi kendine almış onu, onun ortasına oturtmuş.
Lahananın içine.
Kenarına, evet ya, evet pilavın içine lahana oturtmuş.
Ay muhteşem bir.
Güya göbek salata. Kendince dekor yapıyor. Daha yedi sekiz yaşında Ezgi.
Ay, adı ne? Ay Ezgi, seni tebrik ediyorum tatlım. Lütfen sen de gel programa.
Ay bayıldım, mutfağıma gel.
Evet.
Ee, harika bir fikir yani lahana yaprağına pilavı oturtması.
Evet, süslemiş naneler vesaire, şok oldum. Ama onu göbek salata zannederek yapmış göya.
Ya evet o da ay canım benim ya.
Lahana hiç bozuntuya vermedim ama şahane olmuştu. İlk yemeği pilavdı yani ama zaten bilirsin Öykü, e, pilavı güzel yapan her, ye, her yemeği güzel yapar derler. Değil mi onu tutturmak?
İşte bu. Ben de tam onu söyleyeceğim. Bu arada kavruluyor. Ne zaman suyunu koyacağız?
Hı hı, hemen veriyorum.
Tamam. Ee, istersen dökelim sonra anlatayım.
Tamam canım. Ben dökeyim mi?
Söyleyeceğim şey. Bu ne koyuyoruz şimdi?
Tavuk suyu.
Heh, tavuk suyu koyuyoruz.
Hı hı.
Ölçüsü bu kadar mı?
Evet. Hı hı.
Efendim gördüğünüz üzere malzemelerimizi şöyle soteledik.
Evet.
Her zaman yaptığımız gibi. Ve e, tavuk suyunu ekledik.
Biraz da tuz katabilir misin oradan?
Tuz, karabiber koyalım.
Tuz, karabiber koyalım.
Evet çünkü o eksik kaldı.
Hı hı.
Sonra bir tek dereotu kaldı. Onu da pişmeye yakın.
Dereotunu en son koyacağız.
Tamam. Hı hı. Ay muhteşem oldu ya.
Karabiber de çok yakışır.
Hı hı. Sonra ben pişmeye yakın dereotuyla birlikte nane koyacağım. Onu unutturma bana.
Tamam, tamam.
Lütfen. Çok seviyorum çünkü. Çok da yakışıyor. Tuzsuz karabibersiz asla olmaz zaten.
Hiçbir şey olmaz değil mi? Tadı tuzu olacak.
Tabii.
<laughs> Ha, onu kapağını kapatalım Öykücüğüm.
Şimdi demlenecek.
Aynen o pişecek.
Aynen. Demlenecek ve biz diğer tarifimize geçeceğiz.
Hı hı.
Bu arada şunları kaldırayım ben, toplayayım hemen.
Tamam.
Dereotunu da efendim sevgili hanımlar, dereotunu da efendim demlenmeye yakın, pişmeye yakın koyacağız. Kadriyeciğim yani gerçekten ben biraz altını açtım çünkü sabırsızım.
Evet değil mi? Bir an önce pişsin. <laughs>
E, bir an önce pişsin diye ama çok güzel olacak belli.
Evet.
Yani kokusundan, renginden, şeklinden belli. Şöyle eldivenimi takayım ve yelpaze patlıcan kebabına doğru yol alayım efendim.
Hadi bakalım.
Haydi bakalım. Kokular geliyor.
Mis gibi.
<gasps> Harika. Kağıt yanmasın diye ıslattık tabii ama of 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 güzel güzel pişsin diye.
Aman dikkat.
Aa, dumanına bak.
Gel canım böyle koy istersen. Hemen kağıdını alalım.
Bence muhteşem olmuş.
Koku nasıl ama?
Harika. Ne güzel pişmiş ya.
Değil mi? Ya nar gibi kızarmış baksana.
Oh. Ay yani şimdi o patlıcanı yemek için sabırsızlanıyorum. Bulgur pilavını da öyle.
<laughs> Evet.
Bence çok yakıştı. Soframız çok şahane olacak.
Hem de nasıl?
Bir de kekimiz var, bir de çorbamız var.
İnşallah evet. Oo daha ne olsun?
Daha ne olsun vallahi çok muhteşem bir sofra hazırlayacağız. Ee, şimdi o zaman e, yavaş yavaş dereotuyla dereotunu doğrayalım.
Heh. Tamam.
Çünkü pişmeye yakın yaklaşıyor. Ben burada takip ediyorum.
Hı hı. Tamam canım.
Kontrol ediyorum. Böyle güzel güzel suyunu çekti.
Tamam.
Ay çok da güzel doğradım böyle minnoş minnoş.
Miniş miniş.
<laughs>
<laughs> İncecik kıydık.
Dereotumuzu ve nanemizi de şöyle güzelce sevgili Kadriyeciğim doğradı.
Evet canım. Ben sana vereyim mi canım?
Ay zevkle tabii.
Ya da ben mi dökeyim?
Bakar mısınız? Ay ay ay. Oh, ya bu bulgur ne kadar güzel bir şey değil mi?
Çok ve de çok besleyici biliyorsun.
Çok sağlıklı. Şöyle karıştıracak mıyız peki?
Şöyle bir alt üst et canım benim.
Tamam.
Altını kapatacağız.
Ay harika.
O güzelce demlenecek beraber.
Tamam. Oo, ay nasıl nane koktu.
Bol yeşillikli mis gibi.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Ee, ben kuru nane dedim. Yaş nane de ekledik.
Hı hı.
Birazcık kuru nane eklesem bir sorun olur mu? Kızar mısın bana?
Yo, hiç sorun olmaz. Yok, olur mu öyle şey?
Tamam. Sen de seversin yani.
Tabii tabii.
Kendimden bir parça ekleyeyim istedim.
Hı hı. Rengin güzelliğine bakar mısın Öykü?
Ay çok güzel oldu.
Turuncular, yeşiller.
Evet. Ve bunu son aşamada eklediğimiz iyi oldu. Çünkü rengi kaybolmaması gerekiyor yeşilliğin.
Tabii. Hı hı. Yeşil rengi kaybolmayacak.
Şöyle nanemi de ben kendimden şöyle.
Hı hı.
Ya seviyorum o görüntüyü baksana ama hoş olmuyor mu?
Değil mi? Çok güzel oldu.
Hemen altını kapatıyorum bu arada. Kapattım artık.
Kapat canım. Heh.
Çünkü kendi kendine demlensin.
Evet.
Orada bizi beklesin. Afiyetle yiyeceğiz onu. Aynen. Şöyle bir kere daha karıştırayım.
Şahane oldu vallahi.
Oh. Çok da güzel koktu. Hoşça kal.
Hadi bakalım, ellerine sağlık.
Az sonra beraberiz, tamam mı?